Yani öyle olmuyor o işler. Yani der ya helal, helal et diye kapıya yazıyor, içeride domuz eti satıyor.
He.
Yani o kapıya helal et yazdığın zaman içerideki satış helal et mi olmuş oluyor? Babürler ticaret izni verdi. 1670'lerde ticaret izni. İngilizler geldi orayı işgal etti. Dedi ki derhal buradan çek, askerlerini çek. Kalküta'yı sen yönetemezsin. Önce ticaret için geldi. İkamet izni aldı. Sonra limanı satın aldı. Sonra limanın etrafında yavaş yavaş çoğaldılar. Sonra bütün Kalküta'yı aldılar. Sonra Bombay'ı aldılar. Sonra Bengal Körfezi'ni aldılar. Sonra bir baktım bütün Hindistan'ı aldılar. Şimdi sen Ruslara Akkuyu'da koca bir arazi veriyorsun. Türk polisi, Türk askeri oraya girerken kimlik kartını gösteriyor, izinle giriyor içeri. Rus'un silahlı askerleri şey yapıyor. Wagner koruyor kapıyı. Şimdi sen yarın öbür gün o imtiyazı vermişsin Rus'a. Yarın Rus Amiral Kuznetsov'u Akkuyu'nun karşısında demirlese ne yapacağız?
Orada ölümü suda da harcıyor yani.
Ne yapacağız usta? Bakın siz askersiniz.
Gören içinde.
Geldi Amiral Kuznetsov uçak gemisi Akkuyu nükleer santraline demirledi. Ne yapacağız? Nasıl? Defol gidecek diyecek bir ordumuz var mı bizim?
Diyemezsin. Tesisini korumaya geldim.
Tesisini korumak değil. Buraya artık giremezsiniz. Açık açık şey. Böyle üstü kapalı bir şey değil. Ben buraya geldim kardeşim. Artık siz de buradan. Benim üssüm var burada. Bu üsse yaklaşmayacaksınız. Ne yapacağız? Nokta. İngilizler Mısır'ı böyle almadı mı? Önce Mısır'a ticaret için geldiler. Ondan sonra Mısır'ı işgal ettiler. Büyük devletlere kesinlikle toprak satılmaz. Şimdi Fethiye'yi bütün İngilizlere satıyor. Yarın İngilizler desek ki burada bir belediye başkanı seçelim ve belediye başkanı İngiliz olsun. Biz bunu tarihte yaşadık mı?
Şu anda seçilebilecek bir yer var.
Üstad bak, yaşadık mı biz bunu tarihte yaşadık. Lübnan buhranı var. 1854-56. Lübnan'da Maruniler topluluğun %40'ını oluşturuyor. Ve diğer Ortodoks Hristiyanlar. Ortodokslar dedi ki, Rusya dedi ki, 1. Nikolay dedi, kutsal kiliselerin anahtarlarını bize vereceksiniz. Ortodoks rahipler için. Napolyon savaşları bitmiş. Rusya kendini çok kral zannediyor. Çok güçlü zannediyor. Avrupa'yı ben kurtardım.
Kutsal Kudüs'teki Hazreti İsa Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi, oradaki o kutsal kiliselerin anahtarlarını Osmanlı bir şeye vermiş, Müslüman aileye vermiş, hala Müslüman aile. Ama o kutsal kilisenin anahtarları dedi ki burada bir Ortodoks patriğinin elinde olacak kutsal kiliselerin anahtarları. 3. Napolyon Fransız Katolik imparatoru dedi ki böyle bir şey kabul edilemez. Burası Katoliklerin elinde olacak. İngiliz İmparatoriçesi Elizabeth Kraliçe dedi ki bu Protestanlarda olacak kutsal kiliselerin anahtarları. Bunlar zaten yüzlerce yıldır kavga yapıyor kutsal kiliseler. O yüzden bir Müslüman da Osmanlı Müslümana vermiş anahtarı. Sizin kapıları sabah erkenden bütün kiliseler o Müslüman açıyor. Gece de en son duayla bunlar dua ediyor. Müslüman aile kilitliyor. 500 senedir aynı aile anahtarları. Son neden bu oldu? Çünkü o Lübnan'ın nüfusunun %40'ı Maruni o devirde. Kırım Harbi başladı. 1853-54 Kırım Harbi. Fransızlar 400 bin asker getirdi Kırım'a. 100 bin asker de İngilizler getirdi. Biz de Kafkaslardan, Balkanlardan girdik. Rusya perişan oldu. Paris Antlaşması imzalandı. Ne oldu sonunda? Lübnan'da bir otonom bölge oluşturulacak. Lübnan vilayeti ve bu vilayetin başına da bir Hristiyan Katolik vali getirilecek. Şimdi senin topraklarının bir kısmında bunlar böyle nüfusu çoğunluk oluşturduğunda yarın öbür gün bir vesileyle gelip oralara çöküyorlar. Biz bunu tarihte defalarca yaşadık.
Bunun yolu açıldı yani. Oraya doğru gidiyoruz.
Tabii Filistin Abdülhamid'in enteresan bir politikasıyla orası Yahudileşti.
Ben böyle
Abdülhamid tahta çıktığında 4 tane vilayette toplam Yahudi sayısı 4000, 4000-5000. Kudüs'te, Sayda'da, bugünkü Lübnan, Sayda vilayeti, Sayda'da, Halep'te, Şam'da. 4 vilayetteki toplam Yahudi sayısı 4500, 5000 civarında. 1882 nüfus sayımında. 1892'de 4 vilayette değil, sadece Kudüs vilayetinde 100 bini geçmişti Yahudi sayısı. Enteresan bir şey söylüyorum. Böyle hiç bir karış toprak satmamışız Yahudilere o devirde. 100 bin kişi geldi. Orada 400 bin dönüm arazi satın almışlar. 1892'ye kadar. 10 sene içerisinde. 12 sene, yani 14 sene içerisinde. 1878, yani 1878'de var. 1882'de nüfus sayımı var. Ama 1878'de başladı toprak satın alma. 80'den sonra da yavaş yavaş gelmeye başladı. Şimdi biz bunları yaşadık. Şimdi aynı şey yabancılara toprak satıyorsunuz. Şimdi senaryo şu. Adamlar Trakya'da 3 milyon dönüm arazi satın alacak. Mesela 10 milyon dönüm arazi satın alacak. Yarın öbür gün zaten Toplulaştırma Genel Müdürlüğü'nde kurdurdular bölgelerde. Şimdilik arazi toplanıyor. Erken daha. Toplulaştırma Bölge Müdürlükleri var ama toplulaştırma yapmıyor. Niçin? Toplulaştırmayı bir yapsa, şimdi mesela diyelim ki Trakya. Burası Trakya ise satın aldıkları toprak bu kadar olacak. Bu kadar da toplulaşacak. Ve biz erken uyanacağız. Ama şimdi dağınık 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 her yerden şimdi 1 milyon, 1,5 milyon dönümü 10 milyon dönümü, 15 milyon dönümü çıkardığı anda bir toplam toplulaştırma yaptığında bu kadar olacak toplulaştırma. Ha? Ondan sonra etrafını dikenli tellerle örecek.
İzin alıp girecek. İzin alıp girecek.
Black Eagle gelecek oraya ya da bir Wagner gelecek oraya. Güvenliği uluslararası güvenlik örgütleri, bu tip çeteler, vahşi savaşçı paralı askerler. Paralı askerlere veriyor, dikenli telle çeviriyor etrafını. İçeriği de paralı askerlere veriyor. Hadi kolaysa bir tane jandarma girsin. Hadi bir tane tankçı tabur komutanı girsin bakalım otelden içeriye de görelim. Girdiği anda hemen hop Amerika geliyor. Diyor ki bir dakika ya. Sen özel mülkiyeti nasıl şey yaparsın, ihlal edersin? Bu bir özel mülkiyet hakkı bu. Sen buraya giremezsin.
Uluslararası hukuk.
Özel güvenlik zaten Türkiye'de yasalaştı. Eskiden güvenlik dediğin sadece polis yapardı. Şimdi çok uzun zamandır özel güvenliklerin silah taşıma yetkisi de var. Ve Türkiye'nin en büyük özel güvenlik şirketine Securitas, İsrail'li bir şirket. Şimdi adam yarın öbür gün etrafını dikenli telle çevirip paralı askerlerden oluşan bir özel güvenlik şirketine de verdiği anda senin oraya tankçı tümen komutanın giremez onun için. Girdiği anda hemen Amerika hop uçak gemi filosu. Ne oluyor kardeşim? Sen Amerikan müteşebbislerinin ticaret özgürlüğünden kaynaklanan, uluslararası ticaret hukukundan kaynaklanan hakları nasıl ihlal edersin? Kıyıdan Amerika çıkış yaptığımız ne yapacağız? O zaman diyeceğiz ki o topraklar satılırken düşünecektik. Şimdi bu herifler çatır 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 arazileri satıyorlar. Hepimizin gözü önünde. Ben Trakya'daki tarlaların satılışını söylemediğim İçişleri Bakanı yoktur. Hepsine söyledim.
Para verdi mi?
İlgilenmiyorlar bile. Sadece Trakya değil. Ama Trakya şu önemli. Bizim Avrupa'daki son toprak parçamız. Sınır değil. Son toprak parçamız. Trakya'yı da kaybettiğimiz zaman Avrupa ile işimiz bitiyor. 2,5 milyon kilometre kare toprağımız var. 2,5 milyon kilometre kareden düşe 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 şimdi 20-25 bin kilometre karelik bir toprağımız kaldı Avrupa'da. Son o Avrupa'daki toprak parçası da bu şekilde gidecek.